Bursa'nın kültürel hafızalarından biri olan Havuzlu Park'ı modern bir tesise dönüştürecek çalışmalar hızla devam ediyor. bin dokuz yüz otuz beş yılında Bursa'ya kazandırılan, Bursalıların yaz aylarında serinlemek için en önemli durağı olan ve uzun süre atıl durumda kalan Havuzlu Park, modern bir tesis olarak yeniden kente kazandırılıyor. Büyükşehir Belediyesi'nin Gençlik ve Spor Bakanlığı destekleriyle hayata geçirdiği proje kapsamında kaba inşaat tamamlanırken çelik çatı montajına da başlandı. Duvar ve elektrik mekanik imalatlarının da başladığı proje, ulusal müsabakalarında düzenlenebileceği standartlarda iki blok olarak kurgulandı. FINA standartlarına uygun tam olimpik kapalı yüzme havuzuyla açık yüzme havuzunun bulunacağı projede FINA standartlarına uygun on metrelik bir atlama platformu da olacak.